Arkadaşlar, bizlerle birlikte kamera tam almadı. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim derken sırada günün sorusu var şimdi. Günün sorusunu soruyorum. Artık günün sorularını soracağım. Şunu yorumlara yazın bakalım. Sucuğun memleketi neresidir? Bilenler yoruma yazsın. O zaman videomuza geçelim. Geç. Evet, giriyoruz. Abone olmayı, tekrardan like atmayı unutmayın. Günün sorusunu da sorduğumuza göre videomuza başlamak üzere videomuza başlayacağız. İnşallah havuzumuza örümcekler girmemiştir. Birkaç gündür oynamıyorum çünkü. Ve havuz güzel de. Bana havuz çok güzelmiş gibi gelmiyor ya. Yapamadık da. Neyse. Allah. Neyse. Bu da ikinci görüntülü videomuz. Saçım kötü mü lan? Neyse artık nasıl olduysa. Şimdi o kadar da önemli değil bence. Nasıl olduysa artık. Şimdi bugünün önemi zırh. Deri zırh yapmaya çalışacağız. Birazcık da demir bulacağız. Demir bizim için önemli. Yine buralarda var mıdır? Sizce? Şu demir sanılan taşları oyundan kaldırın ya. Koyunlar buğday mı yiyordu? Hatta bugün şey yapalım. Aha inek. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane. Pat pat pat. Şak şak şak. Deri. Deri. Sen de gel. Jumblo. Jumblo. Blow. Deri. Deri var mı deri? Allah. Bugün sizlerle tarla yapıp çiftlik yapmaya çalışacağız.
Bu arada tırnağımı yemedim. Size bir şey anlatırken yerin dibine girdim. Hadi uç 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 uç. Kamera kaydını şöyle yapalım da. Heh. Beni de görün. Hı. Şöyle gidelim. Allah! Düşüyorduk aslında. Şöyle oldu bak. Şöyle ya. Şöyle düşüyorduk da bir şey olmazmış yani çok. Kapımızı kapatalım. Ben neden girdim? Ha, buğday alacak. Unuttum ya le. <laughs> Şimdi etlerimizi bırakalım. Derimizi de. Bu kadar deriye ne yapılır artık bilmem de. Ne oluyor? Evet, şu an devam ediyor. Yanlışlıkla bir şey olmuş. Yanlış bir şey olmuş. Buğday sanırım bu sandıktaydı. Evet. Şimdi bir de körük yapacaktık. Lan oğlum nereye gidiyorsun? Körük demişim. Bir de çapa. Ç ç ç ç ap, ap. Ah yapacaktık. Evet, şu an devam ediyor. Kayıt. Eşyalarımı zaten almıştım ben önceden. Bir tane çöpe. Tam bir tane çöpe yeter. Zaten çok da büyük yapmayacağız. Bir de kova alalım. Şunları bırak. Aynen. Ah, hayat bazen çok zor olabiliyor. Çıldırdım az önce. Ya reklam giriyor ya da başka bir şey oluyor. Her neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Uç! Tabii ki çok normal şeyler yaşanıyor şu an. Aha, inekçikler merhaba. Deri! Bugün çok şanslıyız. Tak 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 tak. Deri! Yes be! Tekte deriler kazanıyorum. Böyle böyle ben. Çok güzel olur yani benim için. Tarlamızı şuraya yapalım. Bunu bir kır. Maalesef bunu da kürek değil. Bununla yapacağız. Maalesef.
Tarlamızı şu düz alana yapmayı düşünüyorum. Şöyle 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 şöyle. Bir bir aralıkla. Şimdi bunu da kazacağız. Bir saniye, şimdi bir tane kova su alayım, koyayım. Allah, çukura düştü. Çünkü hemen kuruyor. Koş. Koy. Çapala bak şurayı çapala. Kurumaz. Bir tane hemen al koy al koy al koy. Koş. Sakın. İnsanı çıldırtmayın bak, vallahi vururum. Uzaklaşın bak. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Bir tane daha su ortaya. Gece oluyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Boş ver. <laughs> Boş ver. Bir de şuraya bir tane yapacağız. Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım. Şimdi. Tamam.
Anne seni mi aradı?
Şuraya bir koyalım. Beynim yandı şu an. Nasıl bir şey olmaz. Bir uyuyalım, kalkalım. Sonra devam edelim. Çat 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 çat. Uyu. Kim var lan evimde? Evime girdiler mi? İnşallah tarlamı basmamışlardır gece uyurken ben.
Basmamışlar. İyi basmamışlar. Lan ben neden bunu koydum ya? Yanlış oldu her şey. Kır. Kır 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 kır. Kır tabi, neyle kıracağız? Kürek yerine bununla. Neden? Şartlar böyle. Anam. Lan git. Şapala korun bak. Oğlum bak Lima. Bak sen çok olmaya başladın. Şlak lak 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 lak. Oğlum bak. Ölsene lan. Şak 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 şak. Eğer demişim. Şey. Aha inek. İnek benden kaçamaz. Yavruna bir şey yapmayacağım. Çünkü o güzel biri. O ne oğlum? Elimle vuruyorum şu an. Çok pis ortam. Jonk. Çok. Bir tane daha mı dedi? Oha. Bugün çok şanslıyız. Seni hayata bağışlıyorum. Zaten senden bir şey çıkmaz. Ya kurusana. İlk fidanımızı ekiyorum. Pat. Hayırlı uğurlu olsun. Bu yarın ondan sonra büyür. Yarın ondan sonra, ondan sonra büyür. Büyür, büyür, büyür. Büyür inşallah. <laughs> Büyümezse. Büyümezse sıkıntı. Kazmamızı alalım acık. Kazma mı alsak balta mı? Çünkü çit yapmamız gerekiyor. Etrafına geliyorlar ya. Aha 27 tane varmış. Çok şanslıyız. Şunları koy. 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 Bunu da koy. Şuraya. Etleri de koyalım. Birleştir şöyle. Tamam. Koy da şuraya koy. Çık git ya. Evet, şimdi devam ediyoruz. Çıldırtıyor bazı şeyler beni.
Şimdi devam edeceğiz. Aa, bizim bir tane birazcık daha odunumuz var mı? Heh, varmış. Neden diye soracak olursanız hepsini çit yaparsam. Şimdi devam ediyoruz da çok sinirlendim şu an bak. Video çekmek bu kadar zor muydu ya? Neyse. Siz video isterseniz ben de çekerim. Biriniz korku videosu istemişsiniz. Ben de korku videosu çektim. Eğer sevdiyseniz bir daha çekerim yani. Hem de görüntülü. Görüntülü. Siz istediniz diye görüntülü çektim. Bir tane böyle. Bir tane de şundan. Ah tamam. O bizde alsın alsın. Şunu koy. Ha ha. Allah'ım çıldıracağım şimdi. Hadi. Koş uç. Uçamadık. Koş uç. Uçamadık. <laughs> Ay. Koy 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 koy. Şurayı bir açık bırak. Hayır. Sakın koyun. Koyun sakın. Koyun sakın. Bak senin yüzünden çıldırdım ve buraya koydum. Sakın koyun. Çıldırtma beni. Çıldırırım. Sakın. Hayır, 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 hayır. Çık, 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 çık. Yetmedi galiba. Yuh. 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 Gerçekten ciddi ciddi yuh. İnanamıyorum. İki tane kaldı ve yetmedi. Şurada bir tane artan var. Alayım onu. Bir de şurada bir tane artan var. Onu da alayım. Yapacak çare yok. Acık kaytırdık. Sakın içine girdim deme.
Oldu. O son ikisiyle oldu var ya. Aa, onlar da olmasaydı. Gelin bari bu yaptığımızın tadını çıkartalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çekilin, denizin ayarlarıyla oynuyor. Uç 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 uç. Hadi kapat. Ve bu videomuz da buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.